Merhaba.
Döndür. Döndür anne.
Bunu da mı döndürelim?
Merhaba.
Ümmügülsüm ve Adem parka geldi.
Evet geldi.
Hadi bakalım. Adem. <laughs> Evet geldi.
Evet geldi. Evet geldi.
Çevirelim mi anneciğim seni?
Evet.
Dur bakalım. Ümmügülsüm'ü çevirdik. Adem de kendini çevirdi şimdi. Bırakıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hoppa.
Bitti benimki hemen.
Sen az çevirdin ya o yüzden. Sallayayım mı şimdi anneciğim?
Beni de çevirin. Yeter. Beni de çevirin.
Annem sen diğerine çevirdin mi bir tanem? Bu küçük ya olmuyor Adem.
Bu daha büyük.
Evet.
Evet, çok hızlı söyle.
Tamam hızlı sallayayım dur annem.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba Adem. Ne oldu annem?
Ben kendim sallıyorum.
Kendin mi sallanıyorsun? Ümmügülsüm kendi sallanıyormuş. Adem çevirmeye çalışma bence çeviremiyorsun anneciğim. Adem içindeki Hulk çıktı. <laughs> Yeşilde giyinmiş şimdi Hulk'a dönüşecek. Annem.
Yapar mısın?
Neyi yapayım annem?
Sallar mısın?
Sallıyorum anneciğim.
Çok hızlı.
Çok hızlı sallıyorum işte. Çok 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 hızlı. En hızlı. Adem çevirecek kendini. Hoppa. Sen bana bakmayı bırak. Sallanmana bak anneciğim. Hadi. Ümmügülsüm çok hızlı sallanmayı seviyor. Dikkat et. Sıkı sıkı tutun. Adem ne yapıyorsun orada? Adem dönüyor. <gasps> Ne oldu? <laughs> Yerlere sürünme Adem. Dikkat et bak kafana çarpar. Abin sallasın mı seni?
Evet. Evet.
Hadi bakalım ben önden çekeyim. Abin sallasın seni önden çekeyim ben olur mu?
En hızlısı.
En hızlısı abisi. Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Yakalayacağım bu kızı. Yakalayacağım. Ay çok yukarı çıktı. <laughs> Yakalayamadım Ümmügülsüm'ü. Yavaş annem. Eğri gitmesin bak çarpar. Kenarlara çarpar. Dikkat et. <laughs> Annem. <laughs> Hoppa. Ümmügülsüm. Bay bay yap bakalım be.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Bak bir arkadaş gelmiş sana Ümmügülsüm. Ümmügülsüm arkadaşım diyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.